Şehzade Selim 1470 yılında dünyaya geldi. Abisi Şehzade Korkut, öbür en büyük abisi ise Şehzade Ahmet idi. Şehzade ve Osmanlı 2. Beyazıt döneminde bir nevi uyuyakalmıştı. Şehzade Selim Trabzon sancağına beylerbeyi olarak atandı. Şah İsmail ise Osmanlı topraklarından tıngır mıngır geçerek Dulkadiroğulları'nı işgal etti. Osmanlı'dan da izin almadan. Bu olaya Selim hızlıca Safevi askerlerini esir aldı ve bu olay Yeniçeriler ve halk tarafından çok hoşnut bulundu ve Yeniçerilerin büyük sevgisini kazandı. Selim taht konusunda gitti ve Kırım Hanı'na danıştı. Kırım Hanı tamam dedi. Ancak sonrasında Şehzade Ahmet gitti. Şehzade Ahmet Kırım Hanı her ne kadar tehdit etse de Kırım Hanı pek umursamadı. Hala Selim'i destekliyordu. Kırım Hanı'nın Hanı ise hep Selim'i destekleyeceğini belirtmişti. Selim ise Balkanlarda kendine bir üs belirledi. Ancak bu yasaktı. Selim bir de isyan etti ve savaşı kaybetti. Ancak kaçtı. Sonra ise Yeniçeriler Şehzade Ahmet'in payitahta girmesine izin vermediler ve böylelikle Şehzade Ahmet giremedi ve Şehzade Korkut da aynı şekilde giremedi. Taht Selim'e kalmıştı. İkinci Beyazıt tahttan indirildikten sonra Yavuz Sultan Selim onu zehirletti. Şehzade Ahmet ve Şehzade Korkut'a ise kelleleri uçuruldu. Şah İsmail Kızılbaş fırtınaları, Kızılbaş ayaklanmalarını başlattı. Osmanlı ise buna cevap olarak saldırıya geçecekti. Burada kökenler Türkmen ve Alevi kökenleri isyan edenler. Osmanlı ordusu yoldaydı. Yavuz Sultan Selim Şah'a gönderdiği mektuplar gelmesini istiyordu. Ancak Şah İsmail'in çıkmayacağını gören askerler isyan etti. Ve Çaldıran'daki komutan bir araya geldi. Osmanlı ordusunun çoğunluğu tüfekler ve topçulardan oluşuyordu. Ancak Şah İsmail'in ordusu kılıçlıydı. Şah İsmail de nasibini almıştı. Sonra ise Yavuz Sultan Selim Safevi bayraklarını indirerek Tebriz'e kadar aldı. Osmanlı ordusu ise payitahta gidelim diye isyan etti. Şah ise Tebriz'e geri dönerek Tebriz'i geri aldı ve bu savaş da burada bitti.
Yavuz Sultan Selim'e isyan eden paşa Memlüklüler ve Dulkadiroğulları ile işbirliğindeydi ve Dulkadiroğulları ele geçirildi ve Kansu Gavri ise hızlıca meydan muharebesi yapıldı. Kansu Gavri'nin dibinden top geçmesi sağır oldu ve öldü. Sonra yerine Tombayans geçti. Yavuz Sultan Selim ise geçinemeyecek denen o Sina çölünü geçip meydanda savaşa başlamıştı. Arkadan dolanılarak öldürmüşlerdi Memlük askerlerini ve hazineler dolu mücevherler çıktı. Hazine odası doldu da taştı ve Yavuz Sultan Selim vasiyetini verdi. Her kim benden fazla hazine toplar ise kendi mührünü kullanabilir. Eğer toplayamazsa benim mührüm kullanacak diyerek vasiyetini verir. Ancak yatağa düşerek ölür. Saltanatı 8 yıl sürerek 8 yılda da böyle doldurmuştu.